İyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen oyuncumuz Gökhan Alkan hakkında konuşalım. Yakışıklı oyuncumuz karizmasıyla, yepyeni görüntüleriyle herkesi şaşırttı. Bakalım Yağmur Tanrısevsin öyle güzel fotolarını görünce ne yapacaksınız? Umarım siz de benim gibi Gökhan Alkan'ı çok seviyorsunuz ve hayranısınız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.